Sevgili öğrencilerim, kanalımdan hepinize tekrardan merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere ikinci sınıf matematikten öğrencilerimiz için çıkarma ve toplama işlemleri gerektiren problemler çözeceğiz. Dilerseniz sizler videonu beğen tuşuna basarken ben de birinci sorumuza başlayayım diyorum. Sevgili öğrenciler, buradaki birinci sorumuz, şöyle kalemimi elime alırsam çok daha güzel olacak. Güzel. Birinci sorumuzda bildiğimiz gibi bizler sorularımızı okurken önce koyu yazıyla başlıyoruz değil mi? Asuman'ın okumadığı kaç sayfa kalmıştır? Sevgili öğrenciler, eğer soruyu doğru okursanız, sizlerden problemin neyi istediğini anlarsanız çok daha kolay bir şekilde çözüme gideceğinize inanıyorum. Dolayısıyla lütfen önce sorunun, problemin sizden ne istediğini anlayalım. Hadi bir daha okuyalım mı koyu yazıyı? Asuman'ın okumadığı kaç sayfa kalmıştır? Hadi bakalım. Asuman'ın yeni aldığı hikaye kitabı 85 sayfaydı. Asuman ilk gün 58 sayfa okudu. Asuman'ın okumadığı sayfayı bulacağız. Hikayemiz kaç sayfa? 85 sayfa. Peki biz okuduğumuz sayfadan, tüm kitaptan okuduğumuz sayfayı çıkartırsak geriye okumadığı sayfayı bulur muyuz? Çok güzel. O zaman tüm hikaye kitabımız 85 sayfa. Okuduğumuz sayfa sayısı 58 olduğuna göre 85'ten 58'ini çıkardığımızda ne olacak? Okumadığımız sayfa sayısını bulmuş olacağız. Hadi isterseniz bulalım bu işlemi. 5'ten 8 çıkmaz. Hemen komşu komşu sende kaç onluk var diye sorduğumuzda kendisinde 8 tane var. Bir tanesini bize verdiğinde kendisine 7 tane. Burada da 15 tane birliğimiz oluştu. 15 tane birlikten 8 parmak geriye doğru saydığımız zaman 7 tane birliğimiz kalıyor. 7 tane onluktan 2 onluk 5 onluk çıkartsak 2 tane onluğumuz da burada kalıyor. Dolayısıyla sayımız 27 sayfa daha okumamız gereken sayfa varmış. Yani okumadığımız 27 sayfa vardır diyeceğiz sevgili öğrenciler. Dilerseniz ikinci sorumuza devam edelim. Hadi tekrar aynısını yapalım. Koyu yazıyla başlayalım. Ali'nin geriye kaç bilyesi kalmıştır? Ali'nin 38 bilyesi vardı. 12 bilyesini Büşra'ya, 13 tanesini de Tuğba'ya verdi. Ali'nin kaç bilyesi kaldı soruluyor. Hadi benim sorularıma cevap verin lütfen. Ali'nin kaç bilyesi var? 38, çok güzel. 12 tanesini Büşra'ya verdiğinde Ali'nin bilyesi artır mı, artar mı azalır mı? Süpersiniz, azalır. Azalacağı için çıkarma. 13 tanesini de aynı şekilde Tuğba'ya veriyor. Dolayısıyla yine azalacak. O zaman tüm bilyelerinden, yani 38 tane bilyemden önce 12 tanesini azaltacağım.
Şöyle 8'den 2 çıkarsa 6, 3'ten 1 çıkarsa 2. 26 bilyem 12 tanesi Büşra'ya verdiğinde kalıyor. Sonra 26 tane bilyemden 13 tanesini de Tuba'ya verdiğimde 13 tane daha azalıyor. Bakalım. Evet, 6'dan 3 çıkarsa 3, 2'den 1 çıkarsa 1. Demek ki ben bilyelerimi dağıttığımda en son elimde kalan, Ali'nin elinde kalan bilye sayısı 13'tür. Dilerseniz 3. sorumuza devam edelim. Hadi yapmamız gereken ilk şeyi yapalım. Önce soru kökümüz, yani koyu yazıdaki bizden istenileni anlayalım. Son durumda otobüste kaç yolcu kalmıştır? Otobüste 62 yolcu vardı. Birinci durakta 24 yolcu bindi. İkinci durakta 35 yolcu indi. Sevgili öğrenciler, bir durakta eğer otobüse yolcular binerse duraktaki yolcu sayısı artar. İnerse azalır. Hadi bana herkes cevap versin. İlk etapta otobüste kaç yolcu vardı? 62. Peki 62 yolcunun üzerine birinci durakta kaç yolcumuz bindi? 24 yolcumuz bindi. Peki 24 yolcu bindiğinde yolcu sayısı artıyor mu azalıyor muydu? Evet, bindiğine göre artıyordu. Hadi toplayalım o zaman. 4'e 2 eklersek 6, 6'ya 2 eklersek 8. Dolayısıyla 86 yolcumuz oldu birinci durağın sonunda. İkinci durağa geldiğimizde bu 86 tane yolcudan 35 tanesi iniyor. İndiğine göre yolcu sayımız azalacaktır. Azalacağı için çıkarma işlemi gerçekleştireceğiz. Sevgili öğrenciler, 6'dan 5 çıkarsa 1, 8 onluktan 3 onluk çıkarsa 5 onluk. Dolayısıyla ikinci durağımızın sonunda 51 yolcumuz kalmıştır diyeceğiz. Dilerseniz üçüncü sorumuza devam edelim. Dördüncü sorumuzda. Murat'ın geriye kaç TL'si kalmıştır? Bakalım. Alışverişe çıkan Murat'ın 99 TL'si vardı. 41 TL'sine bir pantolon, 56 TL'sine bir ayakkabı satın aldı. Sevgili öğrenciler, bizler bir alışverişe gittiğimizde yaptığımız alışverişlerden sonra paramız artar mı azalır mı? Tabii ki azalacaktır. Hadi isterseniz önce 99 TL tüm paramızla hadi önce ne almışız? 41 TL'sinde pantolon. Hadi pantolonu alıp kasiyere gidelim. 41 TL ile alışveriş yaptık. Alışverişten sonra paramız azalacağına göre ilk alışverişten sonra 91 TL'den 41 TL'miz azalıyor. Azaldıktan sonra bakalım elimizde ne kadar para kalacak. Şu anda bir pantolon aldıktan sonra elimde 50 TL kaldı.
Ama biz yanlış yaptık. 99 TL'miz var. Burada bir hata yaptık. Hemen düzeltelim. Hemen hemen düzeltelim. Şöyle. Şöyle bir daha yazalım. Güzel. Önce 99 TL'miz var. Bu 99 TL'den 41 TL'siyle ne aldık? Pantolon aldık. Hadi bakalım ne kadar paramız kaldı? 8. Burası da 5. Dolayısıyla 58 TL'm kaldı pantolon aldıktan sonra. Peki daha sonra ne almak istiyorum ben? Ayakkabı alacağım. Ayakkabım kaç TL? 56 TL. Hadi 56 TL'mizi de harcayalım. 56 TL'lik bir pantolon aldığımızda bakalım geriye ne kadar paramız kalıyor? 8'den 6 çıkarsa 2, 5'ten 5 çıkarsa 0. Dolayısıyla Murat'ın geriye 2 TL'si kalmıştır bu alışverişten sonra diyeceğiz. Dilerseniz 5 ile devam edelim. Hadi önce ne yapacağız? Koyu yazılan yazıyla başlayalım. Burada sanırım her bir problemin sonucuna karşılık gelen bir harf var. Bu aşağıdaki tabloya bu şifremizi yazarak bir harflerimizi yazarak şifremizi bulalım. Araba satıcısı toplam kaç araba satmıştır? Bir araba satıcısı yılın ilk haftası 58 tane araba satmış. Diğer hafta ise 35 tane araba satmış. Bizden toplamda kaç araba sattığı söyleniyor. İlk önce 58 satıyorum. İlk hafta 58 tane satıyorum. Ardından ikinci haftada 35 tane satıyorum. Bana zaten toplamda kaç tane araba sattığımız söyleniyor. Toplamı toplayalım. Şöyle 8'e 5 eklersek 13. 13'ün 3'ü elde var. 1 onluk. Onu da buraya yazdık. 5 onluğa 3 onluk eklersek 8 onluk. 1 onluk da elde var. 9 onluk. Dolayısıyla bu araba satıcısı toplamda 93 araba satmıştır diyeceğiz. Şöyle bir kenara not alalım. 93 G harfi. Hadi aşağıdaki şifrede 93'ün olduğu yere G harfi yazalım. İkinci sorumuzda hadi önce siyah yazılan, koyu yazılan bizden ne istendiğini bir anlayalım. Geriye kaç çamaşır makinesi kalmıştır? Bir toptancı 98 tane çamaşır makinesi siparişi verdi. Bu siparişlerden 59 tanesi hemen satıldı. Sevgili öğrenciler, benim elimde kaç tane çamaşır makinesi var? 98. Peki bu 98 tanesinden ben 59 tanesini satarsam elimdeki çamaşır makinesi artar mı azalır mı? Azalır değil mi? Peki azalacağı için toplama mı yapacağım, çıkarma mı yapacağım? Süper. Sesinizi buradan duydum, kabul ettim. Çıkarma işlemi yapacağız. Sevgili öğrenciler, burada 8'den 9 çıkar mı? Süper. Tuzağıma düşmediniz. 8'den 9 çıkmaz. Komşu komşu sende kaç tane onluk var?
9 tane. Bir tanesini bize verdiğinde sende kaç tane kalır? 8 tane. Peki bende kaç tane onluk birlik olur? 18 tane de birliğimiz oldu. 18 tane birlikten 9 tane birlik çıkarsa geriye doğru 9 saydığımız zaman 9 tane birliğimiz olur. 8 onluktan 5 onluk çıkarsa 3 onluk. Dolayısıyla geriye 39 çamaşır makinesi kalmıştır diyeceğiz. Hadi aşağıdan 39 cevabımızın olduğu yere İ harfimizi yazalım. Devam edelim. Sevgili öğrenciler, hemen soru kökümüzü okuyacağız. Kaç kişilik yiyecek satılmıştır? Bir etkinlikte 72 kişilik döner, 10 kişilik de köfte satıldı. Toplamda kaç kişilik yiyecek satılmış olur? Tabii ki 72 ve 72 artı 10 kişilik yiyecek satılmıştır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Evet, burada 2 artı 0, 2, 7 onluğa 1 onluk eklersek 8 onluk. Dolayısıyla 82 kişilik ne yapılmıştır? Yiyecek satılmıştır diyeceğiz. Sevgili öğrenciler, 82 cevabımızın olduğu yere lütfen B yazalım. Dördüncü sorumuza devam edelim. Hemen soru kökümüzle başlayalım. Bu fırıncı toplam kaç satış yapmıştır? Bir fırıncı bugün 47 beyaz ekmek, 13 tane kepekli ekmek, 24 tane de pide satmıştır. Evet, demek ki önce 47, sonra 13, en sonunda 24 pide satmıştır. Toplamda kaç tane sattığını bulacağız şimdi. Dilerseniz önce şuraya evet 47'yi yazdım. Ardından 13 tane sattım. En sonda 24 tane satmış oldum sevgili öğrenciler. Bunların toplamı kadar satmış olacağız sevgili öğrenciler. Dilerseniz evet 7 birliğe 3 birlik eklersek 14 de burada var. 14. 14'ün 4'ü elde var 1 onluk. 4 onluk, 1 onluk daha 5 onluk, 2 onluk daha 7 onluk, 1 onluk da elde var. Evet 5, 7, 8. Demek ki 84 satış yapmıştır diyeceğiz bu fırıncı. 84 cevabımızın olduğu yere lütfen herkes E yapsın. Hadi isterseniz 5. sorumuza devam edelim. Toplam kaç parça kıyafet örmüştür? Sevgili öğrenciler bakalım. Meryem, evet burada bakalım toplam kaç parça kıyafet örmüştür? Meryem teyze pazardaki standı için 10 tane kazak, 7 tane hırka, 30 tane de yelek ördü. Bize toplamda kaç kıyafet, kaç parça kıyafet? Evet 10 parça kazak, 7 parça hırka, 30 tane de yelek ördüğüne göre. Hadi isterseniz bunları burada bir toplayalım.
Evet, şuradan kalemimizi elimize alalım. Evet, şuraya 10 tane kazak, evet 7 tane hırka, 30 tane de ne örmüştür? Evet, bu şekilde bu sayılarımızı ne yapacağız? Toplayacağız. Hadi toplayalım dilerseniz. Evet, 0, 7 daha 0, 0 daha toplamda 7 eder burası. Evet, 3 onluk, 1 onluk daha 4 onluk. Dolayısıyla 47 parça kıyafet örmüştür diyeceğiz sevgili öğrenciler. Buradan da herkes 47'nin olduğu yer neydi? 47'nin olduğu yer evet S burada görüldüğü gibi. 84 cevabımızda ne demiştik? E demiştik. Peki 82 cevabımızda ne demiştik? V demiştik. 93 cevabımızda ne demiştik? G demiştik hatırlanacağınız üzere. Peki 39 cevabımızda ne demiştik? 39 cevabımızda da İ demiştik. Şifremiz sevgi oldu sevgili öğrenciler. Kazanan sevgi. Dilerseniz sevgili öğrenciler bir sonraki testimize geçelim. Sevgili öğrenciler aynı şekilde devam edeceğiz. Burada bizlerden önce soru köküyle başlamamız gerektiğini hatırlayalım. Kaç tane erik yenilmiştir? Bir tabakta 12 erik vardı. Eriklerden birkaç tanesi yenilince geriye 7 tane erik kaldı. Kaç tane erik yenilmiştir diyor. Hadi isterseniz bunları işleme dökelim. Tabakta kaç erik var? 12 tane. Şuraya 12 yazdım. Peki bir miktar erik yenilmiş ama kaç tanesi yenildiğini bilmiyorum. Peki bir tabaktan erik yenilirse erik sayısı artar mı azalır mı? Tabii ki azalacaktır. Şöyle isterseniz bir daha yazalım onu. Erik sayımız ne olacaktır? Tabii ki azalacaktır. O zaman azalacağına göre çıkarma işlemi gerçekleştireceğiz. Peki kaç tane erik kaldı tabakta? 7 tane kaldı. Hadi isterseniz bu işlemimizi gerçekleştirelim. Hadi hatırlayalım. Bizlerden 12'den bir sayı çıktığında 7 kalıyorsa çıkanın verilmediği sorularda ne yapıyorduk? Baktığımız zaman sayılar birbirinden ne olmuş? Uzaklaşmış. O zaman çıkanın verilmediği soruda geriye ne yapacaktık? 12'den bunlardan birbirini ne yapacağız? Çıkartacağız. 12'den 7 çıkartacağız. Bakalım kaç tane erik yenilmiş. 12'den geriye 7 saydığımız zaman şöyle sayalım. Güzel. 5 kalacaktır cevabımız. Sevgili öğrenciler kaç tane erik yenilmiş demek ki? 5 tane eriğimiz yenilmiştir diyeceğiz. Dilerseniz ikinci sorumuza devam edelim.
Evet, burada şıkkımızı da işaretlemeden geçmeyelim. İkinci sorumuz. Geriye kaç kilogram elma kalmıştır? Manav kasasında 39 kilogram elma vardı. 7 kilogramı ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak için ayrıldı. 12 kilogramı da satıldı. Sevgili öğrenciler, 39 kilogramdan 7 kilogramı ihtiyaç sahiplerine dağıtıldığında kasamızdaki elma azalacak mı? Tabii ki azalacak. Evet, 39 tane, şöyle isterseniz alayım. 39 tanesinden önce 7 tanesini ihtiyaç sahiplerine verelim. Ne kadar kaldığını bulalım. İhtiyaç sahiplerine verildiği zaman azalacağını da bildiğim için çıkarma gerçekleştiriyorum. 9'dan 7 çıkarsa 2, 3'ü de aşağı düşürdüğümüz zaman 32. Demek ki ihtiyaç sahiplerine 7 kilogram dağıttığımda 32 kilogram kalıyor. Ama en sonda 12 kilogramı da satılıyor. Satıldığı zaman ne olacak? Tabii ki azalacak. Azalacağı için de ne yapacağız? Çıkartacağız. 32'den 12 sayısını çıkartacağız sevgili öğrenciler. 2'den 2 çıkarsa 0, 3 onluktan 1 onluk çıkarsa 2 onluk. Dolayısıyla cevabımız 20'dir. Dilerseniz cevabımızı A şıkkını işaretleyip diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda geriye kaç sayma çubuğu kalmıştır? Pınar'ın 29 tane sayma çubuğu vardı. 13 tanesini Faruk'a, 12 tanesini de Deniz'e verdi. Sevgili öğrenciler, bizler arkadaşlarımıza dağıttığımızda bir elimizdeki malzemeyi sayımız azalır mı, artar mı, azalır mı? Tabii ki azalacaktır. Hadi bana cevap versin herkes. Kaç tane Pınar'ın sayma çubuğu var? 29 tane. Peki bu 29 tanesinden kaç tanesini Faruk'a verdi? Evet, 29. 13 tanesini verdi. 13 tanesini verdiğinde Faruk'un sayma çubukları azalacaktı demiştik. 9'dan 3 çıkarsa 6. Evet, 2 onluktan 1 onluk çıkarsa 16. Dolayısıyla 16 tane 13 tanesini verdiğimizde elimizde 16 tane kaldı. 12 tanesini de Deniz'e vereceğiz. Hadi elimizdeki 16 tanesinden 12 tanesini de Deniz'e verelim. Elimizdeki kaç tane kaldığını bulalım. 6'dan 2 çıkarsa 4. 1'den 1 çıkarsa 0. Demek ki Faruk'un elinde, özür dilerim, Pınar'ın elindeki sayma çubuğu 4 tane kalmıştır. Dilerseniz sevgili öğrenciler, dördüncü sorumuza devam edelim. Hemen yapmamız gereken şey soru kökünde bizlerden ne istendiğini anlayacağız. Kaç öğrenci yüzmeye gitmiştir? Sınıftaki 39 öğrencinin 12'si sinemaya gitti. 10'u tiyatroya, diğerleri de yüzmeye gitti. Kaç öğrenci yüzmeye gitti?
Sevgili öğrenciler, dilerseniz bana sınıftaki kaç öğrenci olduğunu söyleyebilir misiniz? 39 öğrenci. Peki 39 öğrenciden 12'sini bir sinemaya gönderelim. 12'sini sinemaya gönderelim. 39'dan 12 çıkartalım. 9'dan 2 çıkarsa 7. 3 onluktan 1 onluk çıkarsa 2. Demek ki 12'si sinemaya gittiğinde 27 kişi kaldı. Peki bu 27 kişiden tiyatroya gidenleri de çıkartalım. Kaç kişi gitti? 10 tanesini de böyle çıkartalım. Evet, 27'den 10 çıkaracağız. 7'den 0 çıkarsa 7. 2 onluktan 1 onluk çıkarsa demek ki 17 kişi ne almıştır? Yüzmeye gitmiştir. Tüm sınıftan 12'si sinemaya, 10'u tiyatroya, 17'si de yüzmeye gitmiştir sevgili öğrenciler. Dilerseniz 5. soruyla devam edelim. Ahmet kaç sayfa kitap okumuştur? Ahmet birinci gün 32, ikinci gün 30 sayfa kitap okudu. Bizlerden birinci ve ikinci gün toplamda kaç sayfa kitap okundu istendiği için bizler birinci gün 32, ikinci gün 30 olan kitap sayfa sayılarımızı toplayacağız. Bakın bizlerden ne istiyor? Kaç sayfa kitap okuduğumuz isteniliyor. Kaç sayfa okuduğumuzu bulmak için toplayacağız. 2'ye 0 eklersek 2, 3 onla 3 onluk eklersek 6. Dolayısıyla 62 sayfa kitap okunmuştur diyeceğiz. Ahmetciğim 62 sayfa kitap okumuş. Dilerseniz 6. sorumuza devam edelim. Dedesi Muzaffer'den kaç yaş büyüktür? Sevgili öğrenciler, bu böyle sorularda bir büyüğün küçüğünden kaç yaş büyük olduğunu bulmak için büyüğün yaşından küçüğün yaşını çıkartacağız ki kaç yaş büyük olduğunu bulacağız. Hadi herkes bana cevap versin. Muzaffer kaç yaşında? 24. Dedesi kaç yaşında? 96. Hadi Muzaffer'in dedesinin yaşından 96'dan, evet, 96'dan Muzaffer'in yaşını çıkartalım. Kaç yaş büyük olduğunu da bulalım. 6 tane birlikten 4 birlik çıkartırsak 2, 9 da onluktan 2 onluk çıkartırsak 7. Dolayısıyla dedesi Muzaffer'den 72 yaş büyüktür. Evet, Allah uzun ömürler versin Muzaffer'in dedesine. 7. sorumuza devam edelim. Birkan birinci gün 24, ikinci gün 32 soru çözdüğüne göre toplam kaç soru çözmüştür? Bizlerden birinci ve ikinci günün sonunda çözmüş olduğu toplam soru sayısı sorulduğuna göre birinci gün ve ikinci gün çözülen soruları aferin size toplayacağız. 32 ile 24'ü toplayacağız.
Sevgili öğrenciler, 4'e 2 eklersek 6, 3'e 2 eklersek 5. Dolayısıyla toplamda 56 soru çözmüştür diyeceğiz Birkan. Dilerseniz 7. sorumuzla devam edelim. Daha doğrusu 8. soruyla devam edelim. Sevgili öğrenciler, geriye okuyacağım kaç sayfa kalmıştır deniliyor. Okuyacağımız sayfa isteniliyor. 48 sayfalık kitabın birinci gün 24 sayfasını, ikinci gün 12 sayfasını okudum. Okuyacağımız kaç sayfa kitap kaldı denildiğine göre tüm kitap kaç sayfa? 48 sayfa. Peki tüm kitaptan birinci gün 24 okuduğumda bakalım 24 sayfa okuduktan sonra kaç sayfa kaldığını bulmaya çalışalım. 8'den 4 çıkarsa 4. Evet, 4'ten 2 çıkarsa 2. Birinci günün sonunda elinde okuyacağım 24 sayfa kalıyor. Peki bu kalan 24 sayfadan ikinci gün kaç sayfasını okudum? 12'sini. 12'sini de okuduğum zaman azaltalım bakalım. En son kaç sayfamız kalacak? 4'ten 2 çıkarsa 2, 2'den 1 çıkarsa 1. Demek ki arkadaşımızın okuyacağı henüz 12 sayfa daha vardır diyeceğiz. Sevgili öğrenciler, 8. sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. 9'da devam edelim. Ali'nin kaç TL'si vardır? Ali 39 TL'lik bir pantolon almak istiyor. Fakat parası 14 TL eksik geliyor. Sevgili öğrenciler, Ali'nin elinde kaç TL var? 39 TL var. Peki Ali'nin 39 TL'den 14 TL'si eksikse elindeki parayı nasıl bulacağız? Tabii ki tüm para miktarından, evet, Ali'nin alacağı pantolonun tüm para miktarı ne kadardı? 39 TL. 39 TL'den 14 TL'yi çıkartırsak geriye Ali'nin elinde kaç TL para olduğunu buluruz. 9'dan 4 çıkarsa 5. Evet, şöyle 5. 3 tane onluktan 1 onluk çıkarsa 2. Sevgili öğrenciler, evet yazamadık. Güzel. Demek ki Ali'nin 25 TL'si var. Şöyle görmek istediğimiz zaman 25 TL'ye 14 TL eklersek 39 TL'lik bir pantolon alabiliriz değil mi? Güzel. Dilerseniz 10. sorumuzda devam edelim. Mert'in 20 bilyesi olduğuna göre Veli'nin kaç bilyesi vardır? Mert ile Veli'nin toplam 44 bilyesi vardır. Mert'in 20 bilyesi olduğuna göre sevgili öğrenciler, bu bilyeler Mert ve Veli'ye ait olduğuna göre bilyelerden de 20 tanesi Mert'in olduğuna göre geri kalan kimindir? Veli'nindir.
Dilerseniz biz tüm bilyelerden, yani 44'ten tüm bilyelerden Mert'in bilyelerini çıkartalım. Geriye Veli'nin kaç tane bilyesi olduğunu anlayalım. 4'ten 0 çıkarsa 4. Evet, güzel yazamadık. 4'ten 2 çıkarsa 2. Demek ki Veli'nin 24 bilyesi vardır sevgili öğrenciler. Dilerseniz 11. sorumuza devam edelim. Yukarıdaki terazinin dengeli olması için hafif olan kefeye kaç kilogram ağırlık eklenmelidir? Burada ağır olan kefe 39 kilogramlık kefedir. Hafif olan hangisidir? 29 kilogramlık kefedir. O zaman ben hafif olana belli bir miktar ekleyeyim ki bu ağırlık ne olsun? Terazi dengeye gelsin. O zaman ben 39 kilogramdan ne kadarını azaltırsam burası dengeye gelir? Bu şekilde düşüneceğiz. Hadi bakalım buradaki terazi, yani 39 kilogramlık terazi 23 kilogramlık teraziden ağırlıktan ne kadar fazla olduğunu bulalım. Evet, 9'dan 3 çıkarsa 6, 3'ten 1 çık 2 çıkarsa 1. Demek ki buradaki ağırlık 16 kilogram fazladır. O zaman ben buradaki teraziye de 16 kilogram eklersem ne olmuş olur? 16 kilogram daha eklersem buradaki ağırlığımız 39 kilograma eşit olur diyeceğiz. Demek ki önce ne yaptık? Ağır olan kefeden hafif olan kefeden, ağır olan kefe hafif olan kefeden kaç kilogram fazla olduğunu çıkartarak buldum. Sonra o ağırlığı hafif olan teraziye koyduğumda dengeye gelmiş oldu. Dolayısıyla burası ne oldu? 23 artı 16 39 kilogram ve 39 kilogram bu terazi dengeye gelmiş oldu. Hafif olan kefeye kaç kilogram eklememiz lazımmış? 16 kilogram eklememiz lazım. Sevgili öğrenciler, son sorumuzu ile devam edelim isterseniz. Buna göre çiftçi kaç kilogram kiraz satmış? Bir çiftçi kiraz ağaçlarının birinden 29 kilogram, diğerinden 34 kilogram kiraz topladı. Kirazlardan 19 kilogramını komşularına dağıttı. Kalanını da sattı. Kaç kilogram satmıştır? Dilerseniz birinci ve ikinci ağaçtan ne kadar kiraz topladığımızı bulalım. Birincisinden 29, ikincisinden 34. Elimizdeki tüm kirazların ne kadar olduğunu bulalım. 34 kilogram ve 29 kilogram.
Toplayalım bunları. Evet, burası 4'tür. 9, 4 daha 13. 13'ün 3'ü elde var. 1 onluk. Evet, 3 onluk, 2 onluk daha 5 onluk. Bir de burada 6 onluk. Dolayısıyla tüm çiftçinin elindeki tüm kiraz 63 kilogramdır. Peki biz önce ne yaptık? 19 kilogramını komşularımıza dağıttık. Peki komşularımıza dağıttığımızda elimizdeki kiraz sayısı artıyor mu azalıyor mu? Tabii ki azalacak. Evet, 63'ten 19 kilogramını eksiltelim. Baktığımız zaman 3'ten 9 çıkmaz. Komşu komşu, sende onluk var mı? Var. Kaç tane? 6 tane. Bir tanesini verdiğinde kendisine kaç tane kalır? 6. Peki bizde kaç tane oldu? 13 tane oldu. 13 birlikten 9 birlik çıkartırsak 4 tane birlik. 5 tane onluktan 1 onluk çıkartsak 4 onluk. Komşularımıza vermiş olduğumuz 19 kilogramlık kirazdan sonra elimizde 44 kilogram kiraz kaldı. Bu 44 kilogramını da sattığıma göre satmış olduğum kiraz miktarı 44'tür diyeceğiz sevgili öğrenciler. 12. sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Kıymetli öğrencilerim, sizler için hazırlamış olduğum matematik 2. sınıf çıkarma ve toplama gerektiren problemlerin sonuna geldik. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenip ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum Hayri Öğretmen. Hoşça kalın.